Oğlum bunun neresine basacağız? Bir giremedik buna ya. Ulan bu sistemi çıkaranın da hemen. Evet dedik, zoom çıkar. Ha, gir tamam ha. Ha. Geldi oraya.
Herkese günaydın çocuklar.
Ha, geç tamam geç.
Bugünkü dersimiz matematik.
Hocam sesiniz bir geliyor bir geliyor. Bir bağlanamadık. Bir sıkıntı var hocam.
Şerafettin Bey, sesim geliyor mu? Ses, ses.
Şimdi, şimdi bayağı iyi.
Dersimiz matematik.
Tamam.
Herkese günaydın çocuklar.
Bu zamanınız hayır olsun. Oğlum sen tam.
Evet çocuklar, buraya yazdığım işlemin sonucunu bulun. Ama herkes sussun, Adem cevaplayacak.
İki tane on mu hocam?
Şerafettin Bey, sesiniz geliyor. Lütfen oğlunuza bırakın. Özgürce düşünmesini sağlayın.
Hocam çocuğa biraz destek olmaya çalışıyoruz da bazen bağlantı sorunu falan oluyor. Onun için buradayız.
Oğlunuz yapabilir.
Peki hocam peki.
Lütfen onu rahat bırakın.
Çocuğumuz zaten kendisi cevaplayabilir evet. Ulan çocuk ders harbi bitecektir. Ulan ne biçim sistem bu? Bu sistemi de çıkaranın da. Ulan.